Alo, doktor. Hazır mısın? Tamam, güzel.
Bana bak, bir şey olursa ara, tamam mı?
Tamam hadi git sen.
Ne o kız, kovuyor musun sen beni? Aa.
Ne ilgisi var anneciğim? Hadi görüşürüz sonra. Bay bay.
İyi, hadi bay bay.
Etiler'deyim, Nina'da. Seni bekliyorum.
Efendim?
Merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim. Şimdi çıktım evden. Öyle dolaşayım dedim biraz. Ne bileyim, belki sinemaya falan giderim.
Ha. Ee, bak ne diyeceğim. Sana bir çarşıdan bahsetmiştim ya, ben oraya gidiyorum.
Antikacılar ama.
Aha. Beraber gidelim mi? Gelmek ister misin?
Olur. Gelirim.
Tamam.
Merhaba Güneş.
Döndüm. Biraz sende kalabilir mi?
Aslında dün gece verecektim hediyeni. Ama tabii Aksel sorun çıkarınca fırsat olmadı. Sonradan geldim. Tamam sen gelme dedin ama içime sinmedi. Ama yoktun zaten. İyi ki de gitmişim değil mi? Yoksa telefonun orada kalacaktı.
Evet. <clears throat>
Kerem.
Efendim?
Senin bir şey canın mı sıkkın?
Ee, yo.
Peki. O zaman mutlu yıllar sevgilim.
Sağ ol. Um,
Hadi aç, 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 aç. Hadi. Bakalım beğenecek misin?
defter. S- sen mi yaptın?
Evet, hepsini.
Evet. Um,
Bu. Hani ben dokuzuncu sınıftaydım. İkinci döneminde bir tarih sınavı vardı. Böyle manyak gibi tarih sınavı çalışmıştım. Hatırlıyorsun değil mi?
aha. Aha. Evet.
Senle karşılaşmıştık sınavdan önce. Yani sen bana şey demiştin. Başarılar dilemiştin. Sakız çiğniyordun. Elinde sakız kağıdı vardı. Sonra yere düşürmüştün. Tabii sen fark etmedin ama ben fark ettim. <laughs> Hatıra olsun diye aldım.
Ha. <clears throat>
İlk defa o kadar yakınlaşmıştık. Devam.
İlk, ilk bilekliğim.
<laughs> Evet.
Evet. Evet.
Bu da gittiğimiz ilk film. Hani Sedatlarla gidecektik. Sonra hepsi ekmişti <laughs> bizi. Biz yalnız başımıza izlemiştik hani. Onun hatırası.
Kerem, ben seni çok seviyorum. Sormayacak mısın peki? Niye bu sayfalar boş diye?
Neden boş?
Hani belki sen de bir şeyler yazmak istersin dedim. Ya da ne bileyim bir şeyler çizmek istersin diye düşündüm. Hı?
Yok yani. Tabii olur.
Tamam.
Ah safım benim. Ne oldu? Koşa koşa geldin. Bu devirde teknolojiye hiç güven olmuyor değil mi? Kerem sanıyorsun. Bir bakmışsın Aksel. Zeynep.
Niye çağırdın beni buraya?
Melis'i görüyor musun bak? Ne kadar mutlu. Ama çok uzun sürmeyecek. Neden? Çünkü sen bu mutluluğu bozacaksın.
Saçmalamam bittiyse eğer ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye kaçıyorsun?
Ne kaçacağım ya?
Zeynep bak. Ben her şeyi biliyorum. Tamam mı? Kerem'e aşık olduğunu, neler konuştuğunuzu, neler yaptığınızı hepsini biliyorum. Ama Melis bilmiyor. Tabii o da yakında öğrenecek.
Sen saçmalıyorsun şu an.
Öyle mi diyorsun? Bak bakalım burada ne varmış Zeynep Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.